Ömer'e söyleseydik de yardıma gelseydi keşke kızım.
Ee, balıkçı da onun işi başından aşkındır Suna abla. Biz kendimiz gideriz.
Cennet? Taburcu mu oluyorsunuz?
Ee, evet. Doktor babaannemin çıkmasına izin verdi.
Çok güzel haber. Ben de ziyarete gelmiştim sizi. Geçmiş olsun teyzeciğim. E madem çıkıyorsunuz ben bırakayım sizi.
Zahmet etmeyin, biz kendimiz gideriz.
Ne zahmeti? Hanımefendi müsaade eder misiniz? Mersi.
Ne oluyor baba? Bu cennete karşı ani tavır değişikliği ne?
Nasıl yani?
Dün gece şirkete dönmesinin iyi bir fikir olmadığını söyledin. Bu sabah da tam onun yanına gidecektim. Engel oldun bana işleri bahane edip. Buraya getirttin beni.
Bahane değil ki oğlum, gerçek. O hayatımıza girdiğinden beri işleri aksatıyorsun.
Yapma baba. Bunun doğru olmadığını ikimiz de çok iyi biliyoruz.
Selim, annen de ben de cennette olan arkadaşlığını doğru bulmuyoruz, onaylamıyoruz. Onun yüzünden sürekli hayatını tehlikeye atıp duruyorsun.
Ya baba, bunları annem söylese anlayacağım. Annemin kuruntuları diyeceğim. Ama sende başka bir şey var. Daha düne kadar görüşmemizde bir sakınca görmüyordun. Ne oldu şimdi? Hayır, ne değişti hayatımızda? Bu durumun Cennet'in annesiyle bir alakası olabilir mi?
Günaydın.
Günaydın.
Sesiniz dışarıdan geliyor da bir sorun mu var?
Ne sorun olacak Melisa? İşlerden konuşuyoruz.
Günaydın.
Günaydın.
Arzu, bu Gökdelen projesinin maliyet raporlarıyla ilgili konuşacaktık seninle. Hatırladın mı? Müsait misin?
Müsaitim. Hadi gel bakalım.
Görüşürüz. Aa, biz de iş öncesi bir kahve mi içsek terasta?
Çok işim var Melisa. Orhan Dubai'ye gitmeden raporları yetiştirmem gerekiyor. Şimdi gelir, sorar.
Yok, amcam gelmeyecek. Bugün çok önemli bir işi varmış.
Neymiş amcanın önemli işi?
Cennet. Az önce konuştum telefonda. Babaannesi bugün hastaneden taburcu oluyormuş. Amcam gitmiş. Çıkıyorlarmış birlikte, eve geçeceklermiş.
Yatağını buraya koydum ki yukarıda canı sıkılmasın, bizimle olsun.
Aferin, iyi düşünmüşsün çocuğum.
Ya çok teşekkür ederim. Size de zahmet oldu.
Ne zahmeti. Ne zaman neye ihtiyacınız olursa yanınızdayım. Ee, Cennet. Biraz dışarıda konuşabilir miyiz? Sana söyleyeceklerim var.
Çok merak ettim. Ne oldu dün gece? Bir sorun çıkmadı değil mi?
Yok, hiçbir sorun çıkmadı. En azından Cennet hiçbir şeyden şüphelenmedi.
Cennet için de çok üzülüyorum. Keşke onun kalbini kırmadan bu işi çözmenin bir yolunu bulabilseydik.
Ama yok işte, yok. Var mı Cengiz, sen söyle.
Doğru söylüyorsun.
Yani şu anda kalbi kırılıyor olabilir. Ama bu sayede geçmişinden kurtulup kendine güzel bir gelecek kuracaktır. İnan bana bu onun da iyiliği için.
Peki o kadın broşu neden almamış?
Ne demek yok? Vermedi mi?
Kız öyle ağlarken istemek bile aklıma gelmedi ki.
İstemeyi unutmuş. Broş cennette kaldığı sürece geçmişini didik didik araştırıp şüphelenmeye devam edecek. Onun bu konuyu tamamen kapattığından emin olmak istiyorum. Belki broşu cennetten Selim alabilir. Ne dersin?
Ya hayır, hayır. Ben Selim'in bir daha cennette görüşmesini istemiyorum. Yani cennet Selim'in etrafında oldukça sana da yakın olacaktır. Biz bunu istemeyiz, öyle değil mi?